Ayşegül ile Mert'in Azmi. Ayşegül çok başarılı bir öğrenciydi. Güzeller güzeli kız çocukluğundan beri ders konusunda ailesini hiç üzmemişti. Ayşegül'ün bu başarısı okul öğretmenlerinin de hemen dikkatini çekmişti. Hatta bu yüzden yıllar önce onu ilkokul birinci sınıftan doğruca bir üst sınıfa atlatmışlardı. Akıllı Ayşegül'ün bir de ikiz kardeşi Mert vardı. Mert de tıpkı Ayşegül gibi çok akıllıydı. Fakat o derslerine Ayşegül kadar önem vermiyordu. Bu yüzden Ayşegül gibi sınıf atlamadan okumuştu. Buna rağmen Mert, Ayşegül'ü hiç kıskanmamıştı. Hatta kardeşinin başarısı ile her zaman övünmüştü. Ayşegül ve Mert ikiz kardeş olmakla birlikte birbirlerinin de en yakın arkadaşıydı. Birinin arkadaşı çağırsa hemen ikiz kardeşine de haber verir, nereye gidilecekse birlikte giderlerdi. Bu yıllar boyunca böyle olmuştu. Ayşegül ve Mert aynı sınıfta olmasalar da beraber ders çalışmış, teneffüsleri birlikte geçirmiş, hep beraber eğlenmişlerdi. Fakat bu sene durum biraz değişecekti. Çünkü akıllı Ayşegül artık liseye başlıyordu ve kolej sınavlarına girmişti. O gün Anadolu Lisesi sınavı sonuçları belli olmuştu. Sonuç herkesin beklediği gibi mükemmeldi. Ayşegül ülke çapında sınava giren öğrencilerin içinde dördüncü olmuştu. Küçük kız çok sevinçliydi. Anne ve babası kızlarının büyük başarısından çok gurur duymuştu. Ayşegül'e sımsıkı sarılıp onu tebrik ettiler. Sonra akıllı kız hemen kardeşi Mert'e döndü. Ayşegül, "Mertciğim, beni tebrik etmeyecek misin?" Mert'in yüzü kardeşi kadar gülmüyordu. Ama bunun sebebi ikiz kardeşinin başarısı değildi. Ayşegül ülke çapında dördüncü olmuştu. Bu, onun artık yaşadıkları kasabada okuyamayacağı anlamına geliyordu. Mert, "Tebrik ederim Ayşegül, çok sevindim kardeşim." Ayşegül, "Yok yok, sevinmedin sen. Yüzün asıldı ama neden? Sen benim başarılarıma en çok sevinen insansın. Şimdi ne oldu da moralin bozuldu anlayamadım."
Mert, "Ya sen şimdi bu puanla buradaki liseye gidemeyeceksin herhalde. Bu demek oluyor ki gidip uzak bir yerde okuyacaksın. Birbirimizden ayrı kalacağız. Ona bozuluyorum işte." Mert'in Ayşegül'e duygularını anlatırken gözleri doluvermişti. Ayşegül de kardeşinin sözleriyle bir garip olmuştu. Mert haklıydı. Aldığı yüksek puan akıllı kıza en iyi okulların kapılarını açacaktı. Fakat bu okullar hep uzaklarda, büyük şehirlerdeydi. Ayşegül, "Mert'cim sakın üzülme kardeşim. Zaten bu sınavın amacı daha iyi okullarda okumamıza imkan sağlamak değil mi? Biz ayrı yerlerde olsak bile birbirimizi hiç unutmayız ki. Hem bir sene nedir? Hop diye geçip gider. Seneye sen de sınavlara gireceksin. Belki sen de benim gideceğim okula gidersin. Belli mi olur?" Mert, "Nerede bende o kafa? Olsun. En azından yaz tatillerinde birlikte oluruz. Ne yapalım?" Ayşegül kardeşinin hislerine hak veriyordu. Çünkü aynı şeyleri o da hissediyordu. Canı, en iyi arkadaşı olan kardeşi artık her dakika yanında olamayacaktı. Fakat bunları düşünerek moral bozmanın da bir anlamı yoktu. En azından şu an birliktelerdi ve okulların açılmasına daha bir ay vardı. Okullar açılana kadar iki kardeş birlikte bisiklete bindi, kırlarda dolaştı, oyunlar oynadı. Tabii her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel günlerin de sonu gelmişti. Çünkü okullar açılıyordu. Ayşegül aldığı yüksek puanla İstanbul'da çok iyi bir liseye girdi. Ailesi ve kardeşi için şimdi Ayşegül'e veda vaktiydi. Ayşegül babasıyla birlikte İstanbul otobüsüne binecekti. Artık otobüsün kalkmasına dakikalar kalmıştı. En sonunda otobüs hareket etti. Ayşegül ve babası otobüs içinden Mert ile annesine el sallıyorlardı. Hele Ayşegül ve Mert birbirlerini gözden kaybolana dek el salladılar. Otobüsle birlikte İstanbul'a doğru yola çıkan baba kız bir süre sessizce önlerine baktılar. O anı anlatacak kelime bulamamışlardı belki de. Saatler sonra otobüs İstanbul'a varmıştı. Ayşegül kardeşiyle annesinden ayrılmanın burukluğunu yaşasa da İstanbul'u görünce heyecanlanmıştı. Burası ne kadar büyük bir şehirdi. Ayşegül'ü en çok şaşırtan şey de gördüğü kadın motosiklet sürücüsü olmuştu.
Babası o gün akşama doğru Ayşegül'ü okulun yurduna bıraktı. Baba kız birbirlerine veda ettikten sonra biraz hüzünlendiler. İşte Ayşegül için asıl ayrılık şimdi başlamıştı. Ayşegül okul öğretmenlerinin gösterdiği yatakhanede kendine bir yatak seçmişti. Dolabına kıyafetlerini yerleştirdi. Sonra birkaç kız ile tanışıp sohbet etmeye başladı. Günler su gibi akıp gidiyordu. İki kardeş bütün bir yıl boyunca mektuplaştı. Bu mektuplar ayrı geçen günlerde Ayşegül'e ilaç gibi gelmişti. Akıllı Ayşegül sömestr tatiline kadar günlerini ders çalışarak, mektup bekleyerek ve bahçede kitap okuyarak geçirmişti. Şimdi sıra son sınavlardaydı. Ayşegül sınav haftasında çok sıkı ders çalıştı ve sınavlardan yüksek notlar aldı. Şimdi sıra tatildeydi. Ailesini öyle çok özlemişti ki. Ayşegül anne ve babası ne zaman bilet gönderirse ancak o zaman küçük kasabasına kavuşabilecekti. Öğrenciler teker teker evlerine gitmeye başlamışlardı bile. Okulun kapandığı ikinci gündü. Yatakhanede Ayşegül'den başka sadece iki kız kalmıştı. Bir ağacın altına oturmuş, kuşları seyrediyordu Ayşegül. Akıllı kızın aklı postayla gelecek olan otobüs biletindeydi. İşte böyle düşüncelere dalıp gittiği bir anda birden bir çift el küçük kızın gözlerini kapatıverdi. "Bil bakalım ben kimim?" Ayşegül'ün gözünü kapatan kardeşi Mert'ti. Anne ve babası ise hemen onun arkasındaydı. Ailesini hiç beklemeyen Ayşegül onların gelişine çok sevinmişti. Sömestr tatilinde iki kardeş ayrı geçirdikleri günlerin acısını çıkartırken neredeyse her dakika birlikte vakit geçiriyorlardı. O sene Ayşegül ikinci dönemde derslerine daha bir şevkle çalışmıştı. Mert ise kardeşine yakın olmak için Anadolu Lisesi sınavlarına çok sıkı hazırlanmıştı. Koca kış ve ilkbahar iki kardeş için de çalışmayla geçmişti. Ayşegül sınavlarını yine başarıyla geçmişti. Mert'in bir hafta sonra sınavı olduğu için anne ve babası Ayşegül'ü daha sonra gidip alabileceklerdi. Fakat Ayşegül'ün o önemli günde kardeşini yalnız bırakmaya hiç niyeti yoktu. Ayşegül bir yıldır ailesinden ayrı olmasına rağmen o gün ilk defa kendini o kadar büyümüş hissediyordu. O akşam Ayşegül garajdan kasabasına doğru hareket eden otobüsüne binip yola çıktı.
Sabah olduğunda otobüs kasabaya ulaştı. Meydana inen Ayşegül, güzel kasabasının tertemiz bahar havasını içine çekti. Ayşegül çok geçmeden evine varmıştı. Sessizce evin kapısını açtı. Daha kimsecikler uyanmamıştı. Bu duruma çok sevinen Ayşegül hemen mutfağa geçti ve ailesine güzel bir kahvaltı sofrası hazırladı. Sonra da kardeşinin yanına gitti. Ona eskiden oynadıkları pisi pisi oyununu oynamaya başladı. Ayşegül, pisi pisi pisi. Mert uykudaydı. Fakat kardeşinin sesini duyar duymaz uyanmıştı. İki kardeşin sevinç çığlıklarıyla anne ve babaları da uyandı. Tüm aile mutlulukla kucaklaştı. Ayşegül sınav gününde kardeşinin yanında olmayı başarmıştı. İki kardeş tıpkı bir önceki sene olduğu gibi sınav sonuçlarını birlikte bekledi. Gelen sonucu birlikte sevindiler. Çünkü Mert sınavdan çok iyi bir puan almıştı. Aldığı puanla ikizinin olduğu okula gidebilecekti. O yaz tatili iki kardeş ayrılık korkusu olmadan ve hak ettikleri gibi gönüllerince eğlendiler. Ve bu masal da burada bitti.